Esma abla kolay gelsin.
Teşekkür ederim yavrum.
Ne yapıyorsun?
Şimdi kıyma kavuruyorum.
Evet.
Ee, bitmenin içini yapacağım. Çay demledim yavrum.
Oo, çok güzel. Eline sağlık.
Evet, teşekkür ederim. Senin,
Biz şu anda Aktaş köyünde, anneannemin köyündeyiz. E, Esma abla bize şu anda gözeneği yaktı.
senin de eline sağlık.
O kıymanın ıspanağın içini hazırlıyor. Bakın bunlar da çaydanlığımız, çayımız.
Evet.
Bak şu güzelliğe bakın. Bak, görüyor musunuz?
Evet. Çok güzel.
Şurası da şurada da Allah nasip ederse birazdan gözlemeli yufka ekmek yapacağız.
Evet.
Bu da e, şöyle. O çayımızı da koydu.
Bak. Yanlışlık yapıyoruz. Siyah soğan bir daha. Evet canım.
Heh, eline sağlık.
Şimdi bak bu kıymanın içini yapıyoruz.
Oh, bol malzemeli vallahi.
Ee, kıyması biraz az oldu ama idare edin artık.
Yeter, o tadını verir ona.
Evet.
Kıymalı kilosu kaç para sen biliyor musun? yedi yüz lira.
Bu kadarmış dolapta. Ben de onu aldım geldim.
Olsun, kıymanın kilosu yedi yüz lira. Allah bereket versin.
Kusura bakmayın az olursa.
Bu da bizim e, akrabalarımız. Şazengemiz. Bu da hamur yoğuruyor. Kolay gelsin.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Oh, bereketli olsun.
<laughs> Yiyenlere yarasın.
İnşallah. <laughs>
Yiyenlere şifa olsun ya Rabbim.
Şifa olsun.
Amin, amin. İnşallah başta fakir bana şifa olsun. İltihabım gitsin.
Şifa niyetine şifa.
Amin, amin inşallah Şazenge.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yanıyor bunlar dışarıda.
Çok yanınca da çok yanıyor işte.
Yanmayınca da Esma abla şu odun var mı şunun? Odun da kaynayamadı herhalde.
Kaynaya.
O zaman şurada tarafa.
Gel Pınar. Fasulye.
Şey,
Hı. Ne diyoruz? Ne diyeceğiz gene?
sobanın sacı çıkıyor mu?
Çıkmaya.
Bizi böldüm orada.
Böyle böyle.
Tamam. Şu güllüyü de koyalım kız. He. Evet, bunlar da yine köyde.
Baban başı ağrıyor.
Gözlememizin yanına. Çok güzel.
Aferin oğluma. Yapar bu, yapar. Kürek biraz büyük ama değil mi?